Bugünün önemli eğitim sonrasında iş kuracak olan girişimcilere projeleri kurul tarafından kabul gördüğü takdirde 30.000 TL hibe ve 70.000 TL faizsiz 2 yıl ödemesiz makine kredisi desteklerinden yararlanma imkanı bulacaklardır. Bu 24 Mart'ta yapmış olduğumuz toplantının sonucunda bu arkadaşlarımızın sertifikalarını yani verdikten sonra bunların açacağı iş yerinde şahsi olarak bireysel 30 bin lira hibe, 70 bin lira da faizsiz 2 yıl ödemesiz makine kredisi destek olarak kendilerine verilecek. Bunların iş kurması sağlanacak. Bizim kendi üyelerimizden de üretime yönelik ne kadar yatırım yapmak isteyen arkadaşımız olursa ve bu çabası arkadaşlarımızın hangi sahada olursa olsun tarafımızdan destekleneceğini söyleyebiliriz. Biliyorsunuz organize sanayide 53 parselimizi bitirdik. Orada herhangi bir sıkıntımız kalmadı. O sorunu çözdük. Şimdi tamamen beklenti istihdamın artması. Göreve geldiğimiz 400-500 işçi sayısı şu anda 1500'leri bulmakta. Orada da iyi bir gelişme var. İnşallah 2015 yılı ben hep telaffuz ettim. Bizim organize sanayi yılımız olacak diye. 2015 sonu itibariyle 3000 kişi, 3500 kişi veya bu rakamlara ulaştığımız zaman sonuçta Erdemir'in özelleştirmesinden günümüze kadar olan zaman içerisinde bu daralan ekonomide bizi rahatlatacak olan en önemli alternatif organize sanayi. Organize sanayinin haricinde uğraştığımız hedeflerimizden bir tanesi de bilindiği gibi öğrenci sayısının artırılması. Orada da hep her toplantıda söylüyoruz. İyi bir noktaya gelemedik. 1700'den 4100 gibi rakamlara çıktık belki. %100'ün üzerinde bir artış gösterdik ama halen istenilen bir rakamda değiliz. 2015 yılı itibariyle en azından 7-8 bin, 10 bin öğrenci sayısını bulmamız lazım. Bunun için ben Sayın Rektörümüzde olsun veya şimdi yeni seçilecek siyasilerimizden beklentilerimiz olsun, bütün söyleyeceğimiz en önemli söz, şimdiye kadar çok büyük haksızlığa uğramış Karadeniz Ereğli'nin her konuda haksızlığa uğradı ama bu öğrenci sayısında da bir haksızlığa uğradı. Bu haksızlığın ortadan kaldırılması. Şimdiye kadar geçmişi unutuyoruz zaten. Bir daha söylüyorum, yani yalanla, iftirayla ortaya çıkacak olan siyasetçi bize yaramaz arkadaşlar. Ha, bize bu saatten sonra her şeyinden dürüst, düzgün hedefler koyabilen, bütün bizim bu sorunlarımızı en süratli bir şekilde aşabilecek milletvekillerine ihtiyacımız var.
Bunları biz başaracak güçteyiz. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Yani milletvekillerimizle birlikte açık konuşmak gerekirse tabii bir istediğimiz bu kriterlere sahip milletvekilleriyle yola çıktığımız zaman hep birlikte, yani sizlerle birlikte bizim aşamayacağımız bir şey yok. Neden yok? Bizde kaynak var. Karadeniz Ereğli diğer yöreler gibi değil. Bizim kaynaklarımız bize yeter. Erdemir'le olan sorunlarımız. Bu bitmez, tükenmez. Bu halen devam etmekte olan bir yara. Yani bu 2006'da özelleştikten sonra Karadeniz Ereğli yapılan bu zulüm, bu haksızlık hala ortadan kalkmış değil. Karşılıklı gelelim, dünyada ölüme çağırıyor. Yani bu kadar çaresizlik içerisinde neyin peşinde olduklarını onu da anlamış değiliz. Tabii bunu da anlattık Sayın Başbakan'a veya orada dile getirdiğimiz toplantıda. 3 tane çiçek dikiyor Erdemir. Bunları manşetten veriyor bizim bazı gazetecilerimiz. Kınamıyorum açıkça. Belki de öyle algılıyorlar. Bu algılama çevre dostu 850 milyon dolar yatırım yaptı, manşetten veriyor bizim Ereğli gazeteleri. Halbuki perde arkasında çok açık ve net daha önce de anlattım. 0,80 olan kükürt oranı, kömürdeki kükürt oranını 1 veya 1,20'ye çıkartma çabası var. Bu ne demek? Karadeniz Ereğli'nin zehirlenmesi demek değerli arkadaşlar. Bunları bilin. Bırakın çevre dostu, tam tersi Karadeniz Ereğli'ni zehirlemeye çalışan bir kurum var. Bir tarafta da sizin manşetleriniz var. Çevre dostu 3 tane ne yaptı? Çiçek dikti Erdemir. 850 milyon dolar yatırım yaptı diyor. 850 milyon dolardan 850 dolarını kendisinin yaptığını bir faturasını göstersin, ben bir göreyim. Böyle bir şey yok. 2006'dan önce yapılmış desiltasyon operasyonları için kurulan yatırımlar bunlar. Yapılan yatırımlar. Bilinçli olarak bir haber yapılsa kandırıldığı noktasında, yani Karadeniz Ereğli halkının daha kandırılması engellenecek. Bu kadar basit. O da kandırmaya çalışmayacak Erdemir'de bundan sonra. Aa, arkadaş bundan sonra ben bu insanları kandıramıyorum artık. Bu yalanlara karnı tok Karadeniz Ereğli'nin diyecek. Geri çekecek kendisini. Sizden belki sosyal uzlaşmayı veya toplumsal uzlaşmayı sağlamaya çalışıyor. İşte gezdiriyor, götürüyor, getiriyor falan, mesele değil. Tamam mı? Gayet güzel. Toplumsal uzlaşmayı ben sağladım diyor. Halbuki bütün bunların hepsi Ankara'dan fotoğraf olarak görülüyor. Sorgulamasını bilmedikten sonra bakın, yani her türlü satış, satın alma, nakliye diyoruz. Aylardan, senelerden beri konuşuyoruz. Hangisine bir çare gelmiş? Bir tane çare yok, bir tane çözüm yok. Bu çözümün olmadığı yerde, bir daha söylüyorum, buradan bizden destek alamıyor. Bakın dikkat edin, bu kükürt oranının yüksek oranda, yani 1,20 gibi kükürt oranı yüksek olan kömürün alınmasıyla ilgili bizden destek bulamıyor. Zonguldak'tan destek istiyor. Kim istiyor? Erdemir Genel Müdürü veya yetkililer.
O da önüne koyuyor arkadaş bana diyor, buyur diyor. Tabii destek isterken de bir şeyler verecek. Bak bize bir şey vermek yok, bunu bilin bak. Açıkça bu çok önemli. Karadeniz Ereğli'ye bir şey vermek yok ama öbür tarafta arkadaş sen bana Zonguldak tesisi olarak destek verirsen ben de senin bütün kömürlerini alayım diyor. 10 sene müddetçe. O da evrak koyuyor önüne. Buyur imzalı arkadaş 10 sene müddetle benim kömürümü alacağıma dair. Bakın bu çok önemli. Evrak koyamıyor. Yönetim kurulundan karar çıkartmam lazım falan. Tabii Zonguldak Karadeniz Ereğli kadar öyle fazla basite de almıyor meseleyi. Daha ciddi bakıyor. Karşısında bir şey almadan teslim olur mu? Olmaz. Arkasından 2 saat sonra milletvekili başlıyor aramaya. O Ercan'dan, Can'dan gene ismini bahsetmek istemiyorum ama ya arkadaş Karadeniz Ereğli'den destek bulamıyoruz, Zonguldak olarak sen destek. Bunlar ayıp şeyler. Bunlar acı şeyler. Tamam, yani bizden destek bulamıyorsun, Zonguldak'tan destek aramaya gidiyorsun. Ereğli'yi bypass yapmaya çalışıyorsun. Bypass yapamaz. İnşallah göreceğiz. Hepsinden imtihan olduk. Tamam mı? Sel gider kum kalır. Herkes burada yaptığının bedelini ağır bir şekilde ödeyecek. Ama ağır bir şekilde şimdiye kadar ödeyen bir de Ereğli halkı var arkadaşlar. Yani burada sen cebime benim 250-300 milyon dolar minimum. Bu ki bu 600 milyon dolara kadar çıkabilir. Bakın rakamlar veriyorum. Yani 300 milyon dolarla 600 milyon dolar arasında bu kömür hadisesini çözdüğü zaman Erdem'in kasasına para girecek. Zaten 3 milyar dolar para vermişim. Tamam mı? 5 senede çıkartacağım bu parayı sadece kömürden. Güzel, uyanık. Hep beraber sana destek verelim. Ama arkadaş halka karşı böyle zehirleyici olma. Bu halka kötülük yapma, yapamazsın, yaptırmazlar. Sen halkı zehirleyeceksin. 3 tane gazeteciye manşet attıracaksın. Ne? Ben çevre dostuyum, çevreciyim. İşte 8 tane ağaç diktim, 9 tane bilmem ne yaptım. Bak gel arkadaş, böyle bir şey yok. Senin ne hakkın var arkadaş Karadeniz Ereğli zehirlemeye? Böyle bir şey yok. Perde arkasında 40 tane haftalık film çevireceksin. Ondan sonra döneceksin arkadaş ben çevre dostuyum. Böyle bir şey yok. Adamın diyorum kasasına 300 milyon dolarla 600 milyon dolar bir para kalacak diyorum. Sen bunu manşetten verdin, halkı kandırdın. Bak şimdi. Halk dedi ki ooo Erdem'in çevre dostu. Bu fotoğrafı koyuyor. Tamam mı? Ankara'da sağa sola. Ben diyor çevre dostuyum. Karadeniz Ereğli beni kabul etmiş efendim. Hiç problem değil. 0.80 ile 1 arasında ne fark var? Ben zaten 0.80'i desintasyon operasyonuyla 0.10, 0.20'ye çekmek zorundayım. Bu da var bak. Yeni bir teknoloji mi çıktı? 0.80'den 0.10'a 0.20'ye desintasyonda indiremiyorsun. İndiremediğin için de H2 piki elde edemiyorsun. Bakın burası da önemli. Belki teknik konu gibi geliyor ama çok önemli.
En önemli sağlama H2 piki elde edemiyorsun. H2 pik işte bu kömür oranında yapmış olduğun desiltasyon operasyonunu başarılı yapamadığın için. TANAP projesi dediniz. O Azerbaycan petrollerinin doğalgazının Avrupa'ya taşınması. 2 milyon 600 bin ton rakam, muazzam bir pasta çıkmış. Pasta. Buyur arkadaş ben senden alayım diyor Erdemir. Anlatabildim mi? Veremiyorsun C70'i, Çin'den alıyor. Şimdi Ümran Sipral'le Erciyesspor'u değil mi? Orada konsorsiyumda TANAP'tan almış olduğu aşağı yukarı onlar da belki 800 bin tonu veya 1 milyon tona yaklaşık bir kapasiteleri var. Sacı senden alacaklardı. Niçin veremiyorsun? Bu hadiselerden veremiyorsun. Veremediğin halde hala 1-1.20'ye çıkartmaya çalışıyor. Sebep ne? Ben parayı kazanayım, götüreyim, kalite hiç problem değil. Sizi götürüyor, getiriyor, ikna etmeye çalışıyor. Sizin aracılığınızla kandırmaya çalışıyor diyorum. Perde arkasında çevre dostuyum diyerek böyle bir mesele var diyorum. Bundan daha önemli bir şey var mı? Ben bunu birbirine bağlantılı olarak anlatmak zorundayım. Anlatacağım ben, birbirine bağlantılı çünkü. Neden gazete manşetten verdirttiriyor? Bak, anlatabildim mi? Sebep ne? Ben çevre dostuyum diyor. O imajı veriyor. Bizden destek bulamadığı için Zonguldak'a diyorum alıyor. Destek kendi personeli gibiydi o milletvekili. Tamam mı? Destek olarak 2 saatte bir saatte bir arıyor. Ne olur sen destek ver diye. Bak ne kadar muazzam bir deşifre yapıyorum ben. Eğer biz burada bütün bunları görmezden gelsek, Allah göstermesin kanser patlaması, bilmem hastalıklar, çocuklardaki kısırlık, hepsi bu hava kirliliği, başka bir şey yok. Yani bu bir daha söylüyorum. Bizim başımızda hakikaten irade koyan, vesayetin dışında bir belediye başkanımız olsa, hakikaten bu işlerin mücadelesini verecek belediye başkanımız olsa ben konuşmam. Ama bırak bunu konuşmayı, daha personeli gibi. Çok da görmüyorum. Şimdiden sonra çok göreceğim. Şimdiye kadar vesayet vardı. Milletvekili ne diyordu arkadaş, belediye başkanının tepesinde biz de tamam bu bizim kardeşimiz, tamam hoş görüyorduk. Ama şimdiden sonra hoş görmem. Şimdiden sonra milletvekili yoksa burada vesayet kalktıysa belediye başkanının irade koymasını bilecek. Bu esasında halk adına bir mücadeledir. Parayı kazanacak, kendi kasasına koyacak, dolduracak, buraya en büyük zulmü yapacak, en büyük haksızlığı yapacak, bir de sağlığından oynayacak insanların. Böyle bir meydan yok. Oradan gelecek taleplere bağlı. Biz bu saatten sonra 4 tersaneyi toplamışız, sonuçta almışız. O 4 tersaneden 2 tanesi milletvekiline ikna almış. Hangi noktada ikna olmuş, nasıl ikna olmuş? Sizin gözünüzün önünde cereyan her şey. Her şey aleni. Hiç elin arkasına kimse saklanamamış. Ne dediler? Arkadaş, milletvekili demedi mi bunu?
TSO başkansız da olur. Yaşar Tetikersiz de olur. Bunlar konuşulmadı mı? Ben de ne dedim? Tamam arkadaş ben çekiliyorum. Allah'ın selam başına olsun buyur yap dedik. Bizi bir tek şey ilgilendirir. Orada 2000, 3000, 1000 kişi daha olsa o insanların ekmek yemesini ilgilendirir. Ticaret sahası olarak bizi. Bizi ilgilendiren budur. Orada insanların karnı doysun. No, hayır bak o günden bugüne en ufak bir gelişme olmuş mu olmamış. Geriye gitmiş, ileri gitmemiş. Şimdiden sonra tersaneciler der ki arkadaş biz anladık ki buradan bir şey yok. Zaten o olaylardan hemen sonra bana birisi de telefon etti. Önemli bir tersaneci. Yine o yani milletvekili taraftarı olan tersanecilerden bir tanesi telefon etti. Tekrar senin bizim başımıza gelmen lazım diye. Bunda bak sizin aracılığınızla söylüyorum. Benim saklı gizli bir şeyim yok. Ben ilk önce kendi içinizde bütünleşeceksiniz dedim. Beni bir daha bir daha ben milletvekilinden kapışıp durayım kamuoyunda. Yazık günah değil mi arkadaş yani bana? Hisse istedi diyor ya. Ben hisse istemişim ortaklıktan. Haydi kalktık, avukatları topladık, bilmem ne getirdik, sizin gözünüzü bir enerji sarf ediyoruz. %1 hisse, senede ticaret sahasının hissesine düşen 1300 dolar para, 1000 dolar desen 2500-3000 lira para yapar, 5000 lira yapsın, aylık 500 liraya gelir. Ticaret sahasının buna ihtiyacım var arkadaşlar ya. Türk parası 5 komedi ya. Adam bunu aldı diline, bunu söyleyen bir milletvekili, profesör bu adam ya. Sonra bir daha girecekmiş sıralamaya. Arkadaş git bir kere test ettir kendini Allah aşkına ya. Söyledim, bir daha söyleyeyim. Karadeniz Ereğli'de her şey mevcut. Bizim potansiyelimiz de var, bizim kaynaklarımız da var. Bizim milletvekillerimiz ve idarecilerimizin burada şahsiyetli, kişilikli, güçlü, Ankara'da ses getirecek insanlar olması lazım. Olay bu. Yani hiç olmazsa kendi şahsiyetinden, kişiliğinden ödün vermeyecek. Böyle bir şey yok. Bizim aslan gibi milletvekillerine ihtiyacımız var. Ama sen gider seçildikten sonra iki tane adamı demir çeliğe sokacağım, üç tane menfaatleneceğim Erdemir'den diye, tamam mı? Yine kendini Erdemir personeli gibi milletvekili olarak kullandırırsan Karadeniz Ereğli'den kusura bakmayın kimse bir şey beklemesin arkadaş. Ki bak bu Sertan kardeşim yanında biz bunların finansman sorunlarını falan hepsini çözdük. En önemli finansman sorunuydu. Neymiş işte milletvekili arabasını bilmem ne yapmış da ipotek ettirmiş de benim anahtarı vermiş de sen bana para ver. Alacağı para 10 trilyon para. 50 milyon dolar para aldık biz, getirdim ben o pozisyonda. Yani 50 milyon doların garantisi vardı ilk etapta. İkinci etapta 50 milyon dolar daha verecek. Bana bak bir hesap edin hangi trilyonlara denk geliyor. Şahıs milletvekiliydi. Güçlü gördüler. Tamam arkadaş böyle biz yolumuza devam edelim dediler. Yolda kaldılar. Benim söyleyecek bir şeyim yok yani. Muhtarları topluyor, diyor ki ben diyor Yaşar Tetiker'le benim diyor bir kavgam yok ama diyor sizin için kavga ediyorum diyor muhtarlara. Burada diyor 3-4 tane diyor yazık kadınlarımızın diyor Hamza Bakıl'da seraları var diyor. Yaşar Tetiker buraya doğru büyütecek organize seraları yıkacak. Sizin için mücadele ediyorum diyor. Bu da var, çağırayım muhtarı anlatsın.
Bak isim de veririm yani. Tamam mı? Şimdi Yaşar Tetiker'e yapıldı. Arkada bir genişleme yok, büyüme yok böyle. Baktık arkadaş büyüyeceğimiz bir yer yok. Veya en azından dere ıslah çalışması yapmamız lazım. Sağında solundaki o derenin. Öyle bir çalışma, böyle bir düşüncemiz yokken kalkıyor bu iftirayı atıyor. Ben seraları yıkacakmışım da kadınların o amsa yazık 3 tane domates ekiyorlarmış. Ben onların seralarına organ sanayi büyüme projem var. O görüntüyü, Alaplı OSB'nin görüntüsünü bizim takip etmemiz lazım. Yanımızda ya bizim.
Alaplı bomboş Sayın Başkan. Geçinci orada.
Hayır şimdi harfiyatı marfiyatı bakalım başlar mı, başlamaz mı? Milletvekili oralarda şimdi. Göreceğiz biz nasıl bir fotoğraf verecek. Orası kolay Haydar. Yani biz şimdi bak doğalgaz var, elektrik, her şey var bizde.
Her şey var orada.
Bizden devam edecek, boruyu döşeyip gidecek. Elektrik alıp geçecek. Yani bizim yanımızda bir avantaj bu. Tamam, bitmiş bir organ sanayi. Onlar için çok büyük avantaj. Ama harfiyat sorunları var. Bakalım Allah ne gösterecek. Vallahi bak söyledim sözün başında, Başbakan'la o girdiğimiz diyalogda direkt söz verdim. Zonguldak'a geleceğim, görüşeceğim, hangi sorunlarınız varsa çözeceğim. Benim bu sözüm. Böyle bir sözü var yani. Yani ve zaten daha sonra konuşmasında da bahsetti. İmal ettik dedi. Zaten burada var konuşması. Bak, aç ses kaydını dinlesinler, aç.
Ses kaydı var bende Başbakan.